Türk pasaportuna sahip olanların korkulu rüyasından bahsedeceğiz bu videoda. Schengen vizesi. Çünkü sürekli Schengen vizem red geldi haberlerini duyuyoruz. Hep bunları görüyoruz. Schengen vizesiyle alakalı her şeyi göçmenlik hukuku uzmanı Merve Sarıcı ile konuşuyoruz. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bu videoda böyle biraz sıkıntılı bir konudan bahsedeceğiz. Çünkü sürekli alışmışız Schengen vizesinin red e, cevabının gelmesiyle. Ama bugün Merve'den bu detayları aldıktan sonra Schengen vizesiyle ilgili yani bence olumlu haberler alacağız gibi diye düşünüyorum.
Evet.
Yani videomuzun amacı bu.
<laughs>
Merve hoş geldin.
Hoş buldum Alisa'cığım, nasılsın?
İyiyim ben. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Merve ile birçok videomuz var ama ilk defa bu videoyla görüyorsanız Merveciğim birazcık kendinden bahseder misin kısa bir şekilde?
Tabii ki. Ben İngiltere'de göçmenlik hukuku uzmanı olarak çalışıyorum. Aslında bütün İngiltere vizeleri, sponsorluk lisansı vesaire.
Hı hı.
Yani aslında hem işletmelerle hem e, bireylerle çalışıyorum burada. Daha detaylı bilgi edinmek isteyenler e, sosyal medya kanallarımdan ya da web sitem üzerinden e, bütün detaylara bakabilirler. E, bugün e, Schengen vizesini konuşacağız.
Evet, bugün daha farklı bir konu üzerinden ilerliyoruz.
Evet, aslında benim uzmanlık alanım İngiltere vizeleri ama müvekkillerim o kadar çok Schengen vizesi soruyorlar ki bana pasaportlarını alana kadar.
Hı hı, evet. Evet.
Pasaportlarını aldıktan sonra tabii artık hayat çok daha kolay oluyor, evet.
Tabii herkes rahatlaş, evet rahatlıyor.
Ee, aynı zamanda Türkiye'den soranlar da var.
Hı hı.
Yani hem Türkiye'de e, yaşayıp e, Türkiye'den Schengen vizesi almak isteyenler hem de İngiltere'de yaşayıp İngiltere'den e, almak isteyenler.
Evet.
Her ikisi için de aslında bizim e, servislerimiz bulunuyor bu tarafta.
Hı hı. Çünkü herkesin o kadar korkulu rüyası ki bu.
Evet.
Hani zaten şey bir kere hani red gelmesini bırak, ilk önce randevu almak zaten. Randevu bulmak çok zor.
Randevu almak. Evet, evet.
Yani çünkü genellikle Türklere herhalde artık e, randevu bile verilmiyor gibi bir şey. Hani öyle bir durum.
Türkiye'den bir tık daha problematik. Evet, hatta iki yıl boyunca işte Schengen vizelerinin verilmesini kapatma e, gibi bir durumları söz konusu. Şu an zannediyorum o konuda netlik yok ama e, İngiltere'den e, bir tık daha kolay.
Hı hı.
Çünkü halihazırda burada oturumunuz varsa, burada e, yani kısa dönem dahi olsa oturumunuz varsa bu elimizi kolaylaştırıyor.
Hı hı. Hı hı. Ama o da çok hani ne bileyim yani insanlar hani aslında büyük bir artısı olur diye düşünülüyor ama bazen de çok da böyle bir avantaj da sağlamıyor yani.
Evet. Evet, yani şöyle, başvuru yaptığımız ülkeye göre de değişiklik gösteriyor.
Değil mi? Aa, okey.
Şimdi bazı ülkeler daha kolay verirken bazı ülkeler daha zor e, ve daha kısa veriyor e, vizeyi.
Hı hı.
Mesela e, İtalya çok daha katı bu konuda. E, örneğin bir senelik vize olan birisini bile downgrade edip işte üç aylık vize verebiliyor sonrasında ki vize doğru kullanılmış olmasına rağmen.
Hmm. Evet.
E, Hollanda örneğin bir tık daha ılımlı, işte Yunanistan bir tık daha ılımlı gibi.
Hmm.
E, aslında
Şimdi bunları söylediğin herkes onların şeyinden randevu almaya böyle bir yığılacak.
<laughs>
Onlar da vermeyecekler yine randevuyu.
Evet, ama randevu almak da çok problematik işte.
Hmm.
Yani burada, e, girdiğinizde sistemlerine zaten birçok ülke için randevu bulamıyorsunuz.
Evet.
E, bu çok problematik. Bu konuda biz destek oluyoruz.
Hmm.
E, özellikle yani sürekli biz bu sistemleri artık aşina olduğumuz için ve artık çözüm yollarını bulduğumuz için diyeyim. Hatta bazı başvuru merkezlerinde, yani bazı ülkelerde gitmenize gerek dahi kalmadan alıyoruz.
He, evinden hani sen Merve ile mesela şey yaptın, bu hizmeti aldın. A, evinden bile şey yapabilirsin yani hiç vize merkezine gitmeden Schengen'i alabilirsin.
Evet, vize merkezine gitmenize gerek yok. Yarım gününüzü ya da işte üç dört saatinizi orada harcamanıza gerek yok.
Bu iyiymiş bence.
Artık bu gibi servisler de söz konusu.
Hı hı.
Ee, bu hem de bu servis premium servis de değil. Yani normal ödemeniz gereken başvuru meblağını ödüyorsunuz ve gidiyorsunuz, e, ve alıyorsunuz vizeyi.
He, normali bile zaten bu olacak. Ha, anladım. Evet. Bu iyiymiş.
E, başvuru merkezine gitmeden pasaportunuzu kargoluyorsunuz. Sonra onlar size geri kargoluyorlar ya da sadece pasaport teslimatı için, e, sonuçlandığında alıyorsunuz gibi.
Hı.
Bunun dışında premium hizmetler de var tabii ki.
Hı hı.
Yani kişinin çok acelesi var. İşte bir hafta sonra, iki hafta sonra gitmesi gerekiyor. O zaman premium servis, e, alabiliyoruz.
Evet.
E, bu tarafta da tabii ekstra bir ücrete tabi oluyor. E, bunu biz almıyoruz.
Hı hı.
Aslında, e, konsolosluklar alıyor.
Tabii zaten onlar talep ediyor.
Evet, her ülkede olmuyor. Bazı ülkelerde premium seçenekleri de var.
Hı hı. Okey. Peki yani şimdi Schengen vizesine başvuru yapıldığında hani bir danışman olarak sence e, en önemli kriterler neler yani? Neleri göstermezsen veya nelerde işte ne bileyim gösterdiğin şeyi beğenilmezse ya da işte okeylenmezse hani red alabiliyorsun. Nedir yani kriterler sence?
Burada en önemli şeylerden bir tanesi uçak biletlerinin gidiş dönüş alınmış olması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bazı, e, kişiler rezervasyon yaptırıyorlar ve bu kabul görmüyor.
He. Okey.
Maalesef hem gideceğiniz günün hem döneceğiniz günün net bir şekilde belli oluyor olması lazım.
Hı hı.
Yani şu tarihte ben ülkenizden çıkacağım, bunun için biletimi aldım demeniz lazım.
Okey. O biletin mutlaka alınması lazım yani.
Evet, kesinlikle alınması lazım.
Tamam.
E, seyahat sigortasının mutlaka yaptırılması lazım.
Okey.
Eğer uzun dönem bir başvuru istiyor, yani uzun dönem bir vize almak istiyorlarsa uzun dönem yapılması lazım bu seyahat sigortasının.
Hı hı.
Bu önemli. Ee, bunun dışında, seyahat sigortası dışında pasaportlarının yine minimum altı ay geçerliliğinin olması gerekiyor.
Evet.
Ee, aynı zamanda vizelerinin de yine aynı şekilde, e, minimum üç ay, e, İngiltere vizelerinin bulunması gerekiyor.
Ha, İngiltere'de yaşayanlardan e, bahsediyoruz şu anda.
Evet, e, yani vizenizin bitmesine işte sizin yirmi gün kaldıysa zaten siz başvuru yaparsanız red alırsınız.
Evet.
E, bu mümkün değil. Yani ne kadar uzun dönem İngiltere vizeniz varsa İngiltere'den başvuru yapanlar için, e, o kadar uzun dönem alma şansları var.
Hı hı.
Türkiye'den başvuru yapanlarda tabii kriterler daha farklı.
Evet.
Herhangi bir vizeye ihtiyaçları yok. Orada da daha önceki, e, başvuruları aslında baz alınıyor.
Hı hı.
İlk başvuruları ise yine ona göre değerlendiriliyor. İşte öğrenci ise farklı değerlendirmek lazım, iş sahibi ise farklı, bir yerde çalışıyorsa farklı. Ona göre zaten dokümantasyonlarda değişiklik sağlıyor.
Peki Merve, bu Schengen vizesi konusunda Nasıl bir hizmet e, sunuyorsun? Yani danışanlar sana danıştıklarında ne gibi şeyleri onlar için yapıyorsun?
Burada şöyle, bana geldiklerinde ilk önce şunu söylüyorum. Özellikle bir ülke tercihiniz var mı? Ülke tercihi varsa o ülke üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yoksa da e, şu, şu anda hani açık olan ülkeler bunlar. Bunlar üzerinden kolay vize alabiliriz diye onları yönlendiriyoruz.
Hı hı.
E, olabildiğince uzun almaya çalışıyoruz vizeyi.
Evet.
Yani ne kadar uzun alırsak zaten müvekkil için o kadar iyi oluyor.
Evet.
İlk önce randevularını oluşturuyoruz. Randevuyu oluşturduktan sonra e, verilmesi gereken evraklarla ilgili onları bilgilendiriyoruz.
Evet.
Evrakları bizimle paylaşıyorlar. Evrak kontrollerini yapıyoruz. Eksik bir şey varsa o konuda bilgilendiriyoruz.
Hı hı.
Ve sonrasında onlar adına bir cover letter yazıyoruz.
Hı hı.
E, sürece bağlı olarak bazen sistemden kendimiz evrakları yüklüyoruz. Hiç gitmelerine gerek kalmıyor.
Evet.
E, bazen de başvuru merkezine gidip evrakları birebir kendilerinin vermesi gerekebiliyor.
Hı hı.
E, bu dediğim gibi hani kişinin özelinde değerlendirme yapmak lazım. Artık zaten online sisteme geçmeye başladı e, Avrupa Birliği ülkeleri.
Hı hı.
E, dolayısıyla yeni dönemde mu- muhtemelen hani artık bu gidip e, parmak izi verme durumu söz konusu olmayacak. Her şeyi online halledebiliyor olacağız.
Hı hı. Ee, Merve, bilgiler için çok teşekkür ederiz. Yani çünkü zaten herkesin böyle bir tedirgin olduğu bir konu.
Rica ederim.
Çünkü o kadar hani fazla olumsuz haber duyuyoruz ki doğru bir başvuru yapmak çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Yani çünkü zaten bir kere red aldıktan sonra e, siz o kadar hani planınızı falan yapıyorsunuz. Onlar bir kere zaten çöpe atılıyor yani. O yüzden de doğru bir başvuru çok önemli. Schengen vizesine başvuru yapmak istiyorsanız e, bu konuda benimle iletişime geçebilirsiniz. Mail adresime mail atabilir veya sosyal medyadan, Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. E, ben de isteğinizi Merve'ye iletiyor olacağım. Tekrardan teşekkür ederim Merve. Çok güzel <laughs> bilgilerdi.
Ben teşekkür ederim.
Yani insanlar birazcık hani böyle şey oldu.
<laughs>
Rahatlattı yani diyeyim.
Ben teşekkür ederim.
Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni daha yakından takip etmek içinse Instagram'dan profilimi bırakıyorum arkadaşlar. Londra'da ne etkinlikler var, neler yapıyorum oradan daha güncel bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.